Tamamdır. Tatil rezervasyonumu yaptım. Hah, işte geldim Barbie. Bana ne soracaktın? Önümüzdeki hafta tatile çıkacağım. Sen yine köpeğime bakabilir misin? Aa, çok isterdim. Ben Pamuk'la çok iyi anlaşıyorum. Ama ben ne yazık ki önümüzdeki hafta burada olmayacağım. Hay aksi, keşke rezervasyonu yapmadan sana danışsaydım. Yapacak bir şey yok. O zaman onu köpek pansiyonuna götüreceğim. Barbie, benim daha iyi bir fikrim var. Facebook'ta bir paylaşım yapalım. Belki arkadaşlarından biri ona bir haftalığına bakabilir. Aa evet, e, bu çok iyi bir fikirmiş. Ah. Aa, birisi yorum yapmış. Aa Romeo, ben köpeğine bakabilirim diyor. Hadi gidip konuşalım onunla. Şimdi ormana gidip iksirimin son malzemesini alacağım. Romeo, Romeo, burada mısın? Aa, aa, bunlar da ne böyle? Burası ne biçim bir yer böyle? Sanırım burası bir laboratuvar. Çok ilginç. Aa, bu da ne böyle? Ay, pamuğumu öyle bir yerde bırakamazdım. <laughs> Bence de. Ah, bir yorum daha. Barbie, Odbodds'lar biz bakabiliriz diyorlar. Hadi onlara gidelim. Olur. Ay, bu, bu nasıl bir gürültü? Hayır, ben köpeğimi bunlara bırakamam. Haklısın Barbie, gidelim. Ay pamuğum benim, ben seni nereye bırakacağım ya?
Aa Barbie, bu Teresa. Vakti varmış köpeğine bakmaya. Hadi bir de onu ziyaret edelim. Hadi hadi gidelim. Ve işte burası da bahçem. Buraya ben de bayıldım. Barbie eminim Teresa köpeğine çok iyi bakacaktır. Pamuk burada harika bir zaman geçirecek. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.